Bakkalım harika oldu. Her yeri süsledim, oyuncakları koydum. Şimdi bu oyuncakları satma zamanı. Haydi bakalım, ilk şanslı müşterimiz kim olacak? Oyuncak bakkalını açmış bulunmaktayım. Baba!
Ha?
Oyuncak!
Tamam oğlum, hadi gel.
Haydar yavaş yürü oğlum, tamam gidiyoruz işte.
Hadi baba hadi gidelim çabuk.
Oğlum tamam geliyorum işte, ne acelem var.
Baba oyuncaklar bitecek, hemen biz alalım.
Fakir amcanlar da gelmiş bak. Hadi girelim hemen.
Aha, müşteriler gelmeye başladı.
Arda ne haber?
Sağ olun zengin amca, baba hoş geldiniz. Hoş bulduk Arda. Haydar tutturdu oyuncak alalım diye. Alın alın, çok güzel oyuncaklar var, kaçırmayın. Neyse biz de oyuncaklara bakalım. Hadi gel kızım, sana oyuncak bakalım. Şunlar çok güzelmiş. Oğlum şunlara bak lan, harika oyuncaklar var.
Evet.
Oh, çocuklar bayağı bir sevdi. İyi oldu bu, bir sürü oyuncak alıyorlar.
Baba lütfen ya, bunları da alalım.
Oğlum zaten evde bir sürü oyuncağım var.
Ya baba onlar eskidi sanki bilmiyorsun.
Öf iyi iyi tamam al.
Arda abi kolay gelsin.
Sağ ol, ne aldın bakayım?
Bir tane şu üstteki oyun konsolundan aldım.
O 200 lira.
Tamam işte.
Güle güle, yine bekleriz. Merhaba, kızıma şu peluş oyuncaktan aldım bir tane, ne kadardı acaba? Hoş geldiniz, peluş oyuncaklar 20 lira. İşte buyurun. Yine bekleriz. Baba vallahi ben anlamam, bundan da istiyorum. Söz verdin, unutma. Oğlum ne yapacaksın o kadar oyuncağı? Hem o sadece bir kutu. Ya baba söz vermiştin. İyi iyi, onu da alalım hadi. Vallahi Arda abinin bakkalı olmasa almazdım. Neyse Arda para kazansın. İşte aldım. Haydar kardeşim neler aldınız öyle? Arda sorma, bunlar bizi batıracak oğlum. Yok be baba, ne batması? Koskoca belediye başkanı fakir batar mıymış? Haydar hadi artık eve gidelim.
Haydar baksana ne diyeceğim. Oğlum bu gece bizde kalsana. Oyuncaklarımızı birleştiririz, bir sürü oyuncağımız olur.
Baba kalayım mı lütfen?
Fakir gelsinler ya, eğlenirler çocuklar.
İyi tamam, kal bakayım.
Oley!
Hı.
Çok eğleneceğiz oğlum.
Evet, hadi gidelim, tüm oyuncaklarını al.
Gece oldu. Bakkalı kapatıp eve gideyim artık.
Arda ne haber?
İyiyim Rüzgar. Bugün çok yoğundu. Çok yoruldum. Neyse hadi gidelim artık ya. Elif beni bekliyordur.
Evet, Gamze de beni bekliyordur. Ben de bugün çok yoruldum Arda.
Sorma oğlum, oyuncak satmaya başladım ya. Çocuklar tıklım tıklım doldurdu dükkanı. Bir sürü oyuncak sattım ya bugün. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Oğlum bunlar çok eğlenceli lan. Şuna baksana. Nasıl hızlı gidiyorum.
Evet, hayatımda ilk defa bu kadar hızlı kumandalı oyuncağım oldu.
Barbie aşkım, çocuklar yukarıda nasıl eğleniyor ama. Bir sürü oyuncakları oldu, artık bizden bir sene oyuncak istemezler.
Yarın olunca hemen onları da çöpe atarlar, yenisini isterler, görürsün bak. Oğlum bu çok eğlenceli.
Yok aşkım yok, bu sefer istemezler. Baksana nasıl eğleniyorlar.
Çok hızlı gidiyor oğlum bunlar.
Neyse, hadi diğer oyuncaklarla da oynayalım biraz.
Tamam olur, hadi oynayalım. Berke şunlara bak. Hangisiyle oynayacağımı şaşırıyorum resmen.
Evet, ben de çok fazla oyuncağımız var.
Neyse saat geç oldu, yatalım artık hadi aşkım.
Geliyorum.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bıkmadınız mı hala? Hadi gelin yatalım.
Ya baba yok, biz oynamaya devam ediyoruz. Siz yatın, biz az sonra yatarız.
İyi tamam ama fazla geç kalmayın, tamam mı? Saat geç oldu.
Evet, sonra sabah kalkamıyorsunuz. Tamam zengin amca, merak etme.
Hadi siz oynamaya devam edin bari, biz yatıyoruz.
İyi geceler babacığım. Sayın seyirciler, son dakika haberleriyle karşınızdayım.
Aa, son dakika diyor, ne oldu acaba?
Sayın seyirciler, bu oyuncaktan uzak durun. Yetkililerin dediğine göre bu oyuncak çok tehlikeli bir oyuncakmış.
Hayır olamaz. Bu oyuncağın aynısından satmıştım ben. Ne? Elif aşkım. Bu haberlerde çıkan oyuncak var ya, onun aynısından bugün ben sattım. Olamaz, kime sattın Arda? Aşkım hatırlamıyorum ki, bugün bir sürü müşteri vardı. Kim bilir hangisi aldı, unuttum. Neyse bundan sonra satma, dikkat et. Çok uykum geldi. Hadi artık yatalım Berke.
Evet, ben de bayağı yoruldum. Gidip yatalım.
Yarın oynarız artık. Hadi kanka, sana iyi geceler.
Sana da.
Yarın oynamadıklarımızla oynarız artık.
Ha? Evet, sonunda yattılar. Özgürüz.
Hı? Hiç gitmeyecekler sandım.
Parti başlıyor dostlarım. Haydi aşağı inelim.
Hadi hadi, karnım çok acıktı.
Evet, gidip mutfaktan bir şeyler atıştıralım.
Dur canım arkadaşım, lütfen abone olup like atmayı unutma. Bu benim için çok önemli. Videolarda biraz olsun eğleniyorsan lütfen bu dediklerimi yap. Abone olmak ve like atmak senin için çok kolay bir şey. Ve benim için de çok önemli bir şey. O yüzden desteğini göster. Kanalımıza abone olduysan ve videoyu beğendiysen şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Hı, o ses neydi?
He, ne oluyor oğlum Haydar? Bu oyuncak buraya nasıl geldi? Neyse şunu yerine götüreyim. Şunu götüreyim. He? Oyuncaklar! Hepsi yerde duruyor, sıkıntı yok. Keşke toplasaydık ya. Neyse şunu da koyayım yerine. Her yer oyuncak dolu, şuna baksana. Artık yatayım. Haydar uyumuş bile. Ben de yatayım artık.
Hı? Güzel, çocuk gitti. Bu kutunun içinde bir oyuncak varmış.
Evet, sanırım o da bizim gibi canlı. Ama şimdi hareket etmiyor.
Olsun, siz yine de dikkatli olun.
Olamaz! Koşun çabuk, bu ne böyle?
Hayır, kaçın çabuk kaçın.
Hepimizi parçalayacak bu, hızlı olun çabuk.
Hala arkamızdan geliyor, koşun.
Hızlı olun, bu nasıl bir oyuncak böyle, koşun çabuk.
Tamam çocuklar, tamam, yavaş olun, peşimizi bıraktı. İşte orada, şuna bakın. Oyuncak dükkanına doğru giriyor. Ne yapacak orada?
Gelin şuna yakından bakalım haydi.
Geliyoruz, bekle.
Bizi de bekle. İnanmıyorum, kötü oyuncaklar, kaçalım buradan.
Çabuk çocuklara haber verelim.
Evet, bu kötü oyuncaklar bir şey yapacak.
Hızlı olun hadi, Haydar ve Berkecan'ı uyandırmamız lazım.
Evet, bu kötü oyuncakları sadece onlar durdurabilir.
İşte geldik, uyandıralım şunları çabuk.
Evet, zıplayalım yatakta. Uyanın, uyanın.
Hadi uyan.
Ha, ha, bu ne böyle?
He? Aa!
Dur dur, tamam, korkma. Git git.
Sakin olun, gidemeyiz. Haydar ne oluyor?
Bilmiyorum oğlum. İyi dinleyin, hemen harekete geçmemiz lazım. Kötü oyuncaklar saldıracak. Bakın, korkmayın bizden, size zarar vermeyeceğiz. Korumaya çalışıyoruz.
Evet.
Ne? Korumaya mı çalışıyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım.
Takip edin bizi, kötü oyuncaklar saldıracak.
İyi tamam.
Hadi hadi çabuk kötü oyuncakların yanına gidelim.
Evet, hızlı olun.
Ben hiçbir şey anlamadım.
İyi tamam, hadi gidelim. Çabuk çabuk, hızlı olun.
Evet, etraf temiz gibi. Hadi arkamdan gelin çabuk.
Hey oyuncak, bekle bizi, yavaş yürü.
İşte bakın oradalar. Gözükmeyin sakın.
Evet, şimdi inandınız mı bize? Oğlum Berke, bunlar ne lan böyle? Hemen gidip Arda abime haber verelim.
Evet Haydar, doğru diyorsun.
Hugi Wugi falan da var oğlum, korkarım ben. Hadi hadi gözükmeden gidelim çabuk. Kanka gördüklerime inanamıyorum, onlar neydi?
Ben direkt yaşadıklarımıza inanmıyorum. Oyuncaklar canlandı.
Evet orası da doğru. Neyse hemen Arda abimlere gidelim çabuk. Bizi bekleyin. Yavaş olun birazcık. Hadi Arda abi aç şu kapıyı artık, aç.
Geldim geldim.
Haydar, Berke. Hı!
Selam, ne haber?
Aa, bizi satan adam merhaba. Lan bunlar ne böyle? Arda abi sakin ol. Evet garip biliyorum ama oyuncaklar canlandı. Ama şu anda sorunumuz bu değil. Oğlum bu gerçek mi?
Evet Arda abi, hiç olmadığı kadar gerçek. Ama korkunç oyuncaklar da canlandı, onları durdurmamız lazım.
Ne? Ne korkunç oyuncağı be? Arda abi senden bir kutu almıştım ya. Aa, o kutuyu sen mi aldın? Evet biz almıştık. Evet haberlerde gördüm. Şimdi anladım.
İyi hadi o zaman gidelim çabuk.
Ben de kime satmıştım diye düşünüyordum. Demek ki siz aldınız. Neyse gidelim şunların yanına hadi. Görüyor musunuz oradalar. Kötü oyuncaklar bunlar değil mi?
Evet Arda abi.
Olamaz, oyuncaklar gidiyor.
Hadi hadi gidelim şunların yanına.
Evet, şu kötülere haddini bildirelim. Hey siz oradakiler, hadi takip edin bizi.
İşte geliyorlar, kaçalım çabuk.
Koşun, hızlı olun.
Ne yapıyor bunlar, ne yapıyor?
Arkamızdan geliyorlar, bir şeyler yapalım çabuk.
Birlikte saldırmamız lazım. Hazır olun.
Ben de gidiyorum.
Ha?
Askerler şimdi.
Olamaz, dikkat edin.
Ha?
Hadi kapan. İşte bu, hapsettim onu.
Evet güzel.
Sağ olun oyuncaklar ama bari haber verseydiniz. Neyse şu yerdeki kötü oyuncakları toplayayım da bundan sonra satışını yapmam. Yakaladığımız iyi oldu. Bundan sonra kimseye satmayalım bu kötü oyuncaklardan. Evet, bizim gibi iyi oyuncaklar sat yani. Neyse şunları bir çuvala toplayalım da hemen bakkala götüreyim. Çuvalın ağzını da sıkı sıkı bağlarız, çıkamazlar oradan.
İyi fikir kaptan.
Evet hadi Haydar. At şu çuvalın içine. Tamam Arda abi, aslında güzellerdi ya. Keşke kötü olmasalardı. Ama kötüler, yapacak bir şey yok. Sen git kendi oyuncaklarınla oyna. Bunların satışı artık yasak. Gidip şunları bakkala bırakayım. Hadi çocuklar, oyuncaklar gidelim artık. Şu çuvalı güzel bir yere koyalım. Ya da siz eve gidin, ben buradaki işleri hallederim. Şu çuvalı güvenli bir yere koyayım. Şimdilik burada kalsın. Dükkanı kilitleyeceğim zaten, bir şey olmaz. Yarın sabah hallederim. Saat bayağı geç oldu. Ben artık eve gideyim, uykum var. Arkadaşlar sonraki bölüm çok aksiyonlu olacak. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak süper ötesi videolara gidebilirsiniz. O videolarda bekliyorum sizi. Hoşçakalın.